Peki ya Osmanlı İmparatorluğu hiç çökmeseydi? Bir anlığına düşünelim, 2025 yılındayız ve dünya bambaşka bir yer. İstanbul sadece bir şehir değil, tam 60 milyon nüfusuyla devasa bir imparatorluk başkenti. Avrupa artık en büyük ticaretini Osmanlı ile yapıyor ve her köşe başında Osmanlı markalarını görmek mümkün. Hatta dünya genelindeki okullarda ikinci zorunlu dil olarak Türkçe öğretiliyor. Bilim ve teknolojide de sınırlar aşılmış. Ay'da kurulan ilk insan kolonisi olan Hilal 1, tüm insanlığa yeni bir ufuk açıyor. Televizyonu açtığınızda gördüğünüz dünya haritası bildiğimizden çok daha farklı. Sınırlar yeniden çizilmiş, dengeler tamamen değişmiş. Eğer Osmanlı bugün hala ayakta olsaydı acaba biz kim olurduk? Kültürümüz, kimliğimiz ve geleceğimiz nasıl şekillenirdi? Bu alternatif gerçeklik üzerine daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.